Efendim tekrar birlikteyiz ve yayın programımıza sizlerle birlikte devam yine ediyoruz. Konumuz havacılık şirketleri üzerine olacak. Türk Hava Yolları, TAV ve Pegasus. Son durum nedir? Dün nasıl kapattık? Bugün nasıl devam etmeliyiz? Son görüntüyü aktaracağım sizlere. Yayınımıza geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan efendim bir uyarı metnimiz, bir de bir çekince efendim notlarımız var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuzu. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları efendim okuyabilirler diyoruz okumayanlar için de ve Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. 140 lira fiyatlamasındayız. Yani çarşamba sabahında 15 Şubat'tan başladık. Dedik ki 125 lira olan Türk Hava Yolları şirketimizde biz 150-156 marjına doğru bir hareketlilik bekleyeceğiz. Bu marja doğru bir teknik hareketlilik tepkiler görebileceğiz. Ama önemli olan konu Türk Hava Yolları tarafından hareketliliğin devamlılığı açısından sürekli olarak buradaki marjı izleyeceğiz demiştik. Yani buradaki direnç aşılabilecek mi mesela? Şimdi burayı aşamıyoruz mesela biz. Buradaki bölgeleri mesela üstüne çıkmakta başarılı olamıyoruz. Yatay bölgenin de altına inmiyoruz. Buradaki fiyatı biliyorsunuz, herkes ezbere biliyor. 125. Tamam, 125'in altına inmiyoruz. Ama aynı zamanda şirket tarafında da üstteki marjın da üstüne çıkamıyoruz. Bu en son 156 idi malumunuz. 157'ye denk geliyordu. Yavaş yavaş artık 158'lere doğru bak ilerliyor. 159 artık var yukarıda, görüyor musunuz? 159 yani büyük ihtimalle bu cumaya kadar 160'a yükselecek anlayacağınız. Demek ki yukarıdaki marj nerede? 160'ta. Şimdi biz hala buradaki bu görüntüyü anlatmaya devam ediyor muyuz? Evet, edebiliyoruz hala. Yani sonuçta biz diyoruz ki bu şirket 125'ten geliyor. Üst marja vuruyor. Üst marj kırılamıyor. Kıramadıkça şirket kıramadığı için hep 125'e geri çekiliyor. Tekrar güçleniyor. Tekrar üst marja gitmiyor mu? Gidiyor. Tekrar aşamayınca nereye geri çekiliyor? 125'e geri çekiliyor. Ve tekrar geri çekilmedi mi? Çekildi. Tekrar nereye doğru bu yüzden hareket bekliyoruz? Hani 160'a doğru. Bu sefer teknik bir görüntü anlatmaya devam edeceğiz anlamına geliyor. Önce 148, 150. Orayı aşmakta 160. Hala benim görüşüm net. Hala kaldık bu bölge içerisinde. İşte 125 desteğini izleyerek böyle dalgalanmaya devam ediyoruz. Çok özel bir durum yok. Ortadayız, bak tam buradayız. Marjı görüyorsunuz değil mi? Bak buradaki X marjını herkes hemfikir bu konuda. Bu şirketin 125'ten döndüğünü ama bu üst marjdan da kıramayıp aşağı doğru döndüğünü görüyorsunuz. Yani demek ki burayı kıramıyoruz. Bunun altına inmiyoruz. Demek ki bizim şirketin fiyat oynaklığı nerede geçiyor? Buradaki bantta geçmiyor mu? Demek ki herkes bu konuda hemfikir. Doğru mudur? Yani biz demek ki tam ortada olduğumuza göre böyle altta 125, üstte böyle 160. Özellikle ben hala 148'in altına inmeyen 150'lerin üstü kapanış yapan bir Türk Hava Yolları görmek tercih ediyorum tabii ki. Onu da ayrıca ifade edeyim ama çok özel bir şey yok hala. Böyle beklemeye devam ediyoruz bilginize. 148, 150, 125 desteğini izleyerek 148, 150, daha sonra ben 160 anlatmaya hala devam ediyorum. Bir bozulma yok. Hala görüşümüz açık ve net. Yalnızca hareket bekliyoruz. Sıranın Ona gelmesini bekliyoruz. Pegasus'ta ise görüntümüz açık bir şekilde hala tahtanın aşağı yönü kırmaması lazım. Nereyi? Hep sizlere anlattığım trend noktasını şimdi çizeyim. Bakın orası sınırdayız mesela. Sınırdayız. Şu bölgenin altına inilmemesi gerektiğini hala düşünmekteyiz. Çünkü bu bölgenin eğer altına inme durumu, çünkü eğer şirket tarafında ortaya çıkarsa bu sefer 50 günlük ortalama çünkü kırılmış olacak. Ve eğer 50 günlük ortalama kırılırsa şirkete diyeceğiz ki 1 hareket, 2 hareket, 3 hareket, 4 hareket ve 5 defa vurdu. Hatta 6 defa vurmuş. Bu bölgenin altına doğru kırılım yaşanınca buradaki trend kırılmış olacak. Şirket 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük ortalamanın altına inmiş olacak. Aynı zamanda şirket tarafında bu sefer zaten Pegasus'ta bunların kırılımıyla ortaya çıkacak olan aylık ve haftalık pivotların altına düşürmüş olacak. Ve şirket nezdinde bu sefer dirençlere değil de desteklere doğru bir eğilim anlatma olasılığının önü açılacak. Bu yüzden sizlere sürekli olarak buradaki fiyatı anlatıyorum. Çünkü bu yüzden burasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu 6 tane koşulun ortaya çıkmaması için, yani bunları aşağı kırmamak için hala biz bu şirketin efendim 460'ların altına inmemesi gerektiğini, 458-460'ların hep üstü kalıp 470'lerin üstünde fiyatlaması gerektiğini vurgulamaya devam ediyoruz. Bunlar çok önemli bölgeler olmaya devam ediyor bizlere. Hala devam da edecek. Bunlar kırılmamalı. Kırılmadığı müddetçe ben hala 510 anlatmaya devam edeceğim. En az 510. Yani şuradaki marj oranını biliyorsunuz. 510-520 bölgeleri. Daha sonra 550-560 bölgeleri hala anlatmaya devam edilecek. Yalnızca hareket bekliyoruz. Nasıl ki Türk Hava Yolları tarafında bozulma yok. Her an 148, 150, 160'ları bekleyebiliyorsak burada da hala 510, 520. Ben hala 550, 560 anlatmaya devam edeceğim. Yeter ki 458 ve 460'ın altına inilmesin ve her zaman 470'li fiyatların üstünde kapanışlar yapılmaya devam edilebilsin. Pegasus'taki görüşümüz bu şekilde olacak bir süre daha bilginize. Trendlerin vurduk, desteklerdeyiz, sınırdayız, sınırdan uzaklaşmalıyız. Yani buradaki trendlerden bir önce uzaklaşıp buraya gidip bunların üstüne yavaş yavaş çıkmamız lazım bilginize. Hala aynı konu, aynı hala odak noktamız burası. Bunların altına inmeden direnç hareketi beklemeye devam. Değişiklik yok, bozulma yok hala. TAV'da ise hiç değişiklik yok. Yani şirket zaten bozdu kendini malumunuz, daha 90'lı fiyatların altına en başta anlattım sizlere, bak 90'lı fiyatların üstüne çıkamıyor. 80'li fiyatların başladı altına inmeye. Bunu yaparsa bize başlar üzmeye. Yani bu nettir. Şimdi baktığımızda şirket hala 74'lerde mesela. Yani biz de ne diyoruz hala? Şimdi bugün bakıyoruz bir kez daha yükselen trendlerin altında fiyatlayan bir şirket var. Bu herkes tarafından değil mi? Kabul edilen bir durum. Her zaman üstünde kaldığı bölgenin üstünde değiliz. Düşen trendde devam ediyor. Bir de bununla birlikte 50 günlük ortalamanın şirket altında kalmaya devam ediyor farkındaysanız. Yani elle tutulur daha doğru düzgün bir veri yok farkındaysanız şirkette. Doğru mudur? TAV Havalimanlarında hala biz şunu diyemiyoruz ya kardeşim, bu şirket 50 günlük ortalamayı kırdı, geçti. Artık 84'lerin üstünde trende yerleşti. 80'lerin artık üstünde kapatmaya başladı diyemiyoruz. Ne düşen trendin üstünde ne de 84 diye ifade ettiğimiz yükselen trendlerin üstünde. Bu da hala bizim destek yönlü eğilimlerde olduğumuzu, hala bir şeyleri değiştiremeyeceğimizin göstergesi. Yani kardeşim 90 gelir mi? 100 gelir mi? 100'ün üstüne atar 3 haneli fiyatlara gider miyiz? Adlı soruya ben hala anlayacağınız cevap veremiyorum.
Çünkü elimizde koşul yok. Bugün baktığımızda hala düşen trendin devam ettiği, trendinin hala altında olduğu, 10, 20, 50 ve 100 günlük ortalamasının altında kalan, hala RSI trendinin altında kalmaya devam eden, trendlerin altına ve haftalık aylık pivotlarının altında fiyatlayan şirket gördüğümüzden 10 tane koşul var. 10 tanesinin de altında, yani 10 tane koşul sunuyorum sizlere. 10 tanesinin de altında, yani düşünün. O yüzden hala destek yönlü eğilimi izleyeceğiz. 70'in altında efendim çok kritik nokta burasıdır. Bunların altına kapanış yapmadan her zaman efendim konumuz bu 70'lerin altına inmeden hep 80'li fiyatlar, tepki bekliyoruz. Beklemiyoruz değil. Bekliyoruz ama tepki bunlar 80'li fiyatlara, işte efendim 84'lü fiyatlara tepkiler anlatacağız. Ne zaman ki bunları aşacağız. Yani 80'li fiyatların altına inmeyen, 84'lü fiyatların üstüne kapanışlar yapmaya başlayabilen, istikrarlı, stabil bir görüntü elde eden TAV göreceğiz. İşte o zaman diyeceğiz ki tamam artık değişiyoruz, başlıyoruz. O zamana kadarki süreçte tepkiler anlatmaya 80-84 devam. 70 desteğini izleyerek dalgalanmanın devam edeceğini düşünmekteyiz bilginize. Diyelim, kendinize iyi bakın. Bir sonraki efendim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.